Sayın abonelerim, ben bir çorap tarifi vermiştim Trabzon Sürmene'de. Şimdi onu 3 bölüm vereceğimi söylemiştim. Fakat zaman bulamadım üçüncüye. Onu ben şimdi evimde İzmit Değirmendere'ye geldim. Burada tarifini vermeye çalışıyorum. Oranın kıyafetiyle vermiştim. Şimdi ona benzeyen bir Meral Akşener'e hediyesi olan bir Trabzon'un Sürmene'nin keşan peştemaline benzeyen bir kıyafetle vermeyi düşündüm. Biraz gelirken işler çıktı başıma. Korona hastalığı dolayısıyla aşı olmamıştım. Aşı olmayanı otobüse almadılar. Ben de otobüse gelme zorundaydım. Gittim, test yaptırdım, Allah'a şükür bir şeyim yok. Testsiz almıyorlar arabaya. İyi bir şey yani. Hasta olanı almadılar arabaya. Geldim şimdi Değirmendere'deki evimden bu çorabın parmak ucundaki kesme tarifini vermeye çalışıyorum. Ya aşı aşı, milletin kafası kapkarışık. Kimi diyor ol, kimi diyor olma, kimi diyor aşı olanlar ölmüyor, kimi diyor aşı olanlar ölüyor. Acaba hangisine inanacağız ki? Ama düşüneceğiz, taşınacağız. Bizim kafamıza hangisi yatarsa onu yapacağız. Ben düşündüm, taşındım. Niye vücuduma ben zehir vereyim? Tamam, çocuklarımıza aşı yaptırdık. Çeşitli aşılar. Hani çocuklar hasta olmasın diye aşı diye bir şey var. Tamam, biz buna inandık ama bu aşı meselesinde çok dedikodular var. Yanmayan yerden duman çıkmaz diye bir atasözü var. Şimdi bunlar dünyada bitçilerin genleriyle oynadılır. Gıdalarla oynadılır. İnsanlar böyle bir para aşkına girmişler. İnsanlık aşkı yok. İnsanlık aşkı olsa insanlar insanları değerlendirmesi lazım. Şimdi gençler, araban var mı, evin var mı? Oradan sonra ben ne yapayım böyle kocayı? İşte işi yok, bilmem ne gibi laflar dolaşıyor. Yani eski kültürlerimiz yok. Eskiden aldığın yiğit olsun, evi çalıdan olsun. Ben öyle tercih ettim evliliği.
İnsan insanla yaşar. Arabayla, evlen, parayla, tabii parasız olmaz. O ayrı bir konudur da. Şimdi bu kadar paraya tapmanın da bir anlamı yok. İnsanlar para peşinde. Ne yapacaklar ki paraların çoğunu? Ne demişler? Çok verip azdırma, az verip ağlatma diye atasözü var. Şimdi bu çorabın sohbet ediyorum ama kesmesini de göstermeye çalışacağım. Şimdi bu topuk kısmından, topuktan yukarı geldiğimiz bu şişten başlıyorum eksiltmeye. Eksiltirken bir ilmeği tokuyorum. Birini de böyle alıyorum bu taraftaki şişimden. Bu ilmekle beraber bunu böylece alıp bunun üzerinden geçirdiğim zaman kesilmiş oluyor. Oradan sonra devam ediyorum tabii. Böyle çorap örüp de geçinen insanlar var günümüzde. Şimdi yine bu topuk kısmının, bilmiyorum ki gösterebiliyorum mu? Topuk kısmından biraz ipimin de koyu rengi ama bura topuk kısmının oradan başlıyorum kesmeye baştan beri. İki sıra bir kestim bir kesmedim. Oradan sonra devamlı kesmeye bakıyorum. Şimdi keseceğim yine. Devamlı kesmeye döndüm. Buradan iki ilmeği birden alıyorum. İki ilmeği birden alıyorum böyle. Buradan ortadan iki tane gidiyor devamlı. Düz gidiyor. Bir tanesi de kesiliyor. Topuğa benziyor yani. Topukta 10 ilmek vardı. Burada 4 ilmek var. Birini tokuyorum. Birini yine şişime alıp böyle bunun üzerinden bunu alıp yine böyle geçiriyorum. Bir ilmek kesmiş oluyorum. Böylece devam edeceğim.
Yine buradan iki ilmeği bir tutacağım böylece. Keseceğim. Bunu öreceğim. Yine bunu alıp şişe bunu bu tarafa böyle geçireceğim. Çünkü buradan biri bu tarafa kesiliyor, biri bu tarafa kesiyor. Bak kesilmeye başlandı. Devam edeceğim böylece. Sonuna geldiğim zaman sonunda kapatmasını göstereceğim. Manzaramız güzel. Balkonumda bunu yapmaya çalışıyorum. Yine bunu bununla beraber tutup ikisini birden kesiyorum. Bu bu tarafa gelmeye çalışıyor. Şimdi burada yine kesmeye başladım. Bu tarafa bu kesiliyor, bu tarafa bu kesiliyor. Böylece böyle kapatmaya çalışıyorum. Kapatacağım onu ben. İnşallah yararlı olur. Ama artık binlerce insan izliyor. Kimisi merak eder, yapar. Bir kişiye bile yaradıysa benim için çok iyi bir şey. Çünkü sanat öğretmek sevaptır. İnsanlar bilgilerini götürmesin mezara. Dışarıda bıraksınlar. O sanat, meslek devam etsin. Yine bunu bununla beraber tutuyorum. Yine bunu örüyorum gene tek. Böylece devam edeceğim. Kapatmasını da göstereceğim. Yine bunu şişime alıyorum. Oradan sonra diğer ilmeğimi örüyorum. Bunu o ilmenin üzerine geçirdiğim zaman iki tane burada birden örülmüş oluyor. Yine böyle devam ediyorum.
Şimdi bu çorap işim bittikten sonra yine makineye geçeceğim. Makinede işlev vermeye çalışacağım. Hem oyalanacağım hem de insanlara yararlı olmaya çalışacağım. İnşallah yararlı oluruz. Yine buradan iki tane kesiyorum. Diğer taraftan yine keseceğim. Şimdi biraz siyasi gibi oluyor ama dedim ki Meral Akşener'in hediyesini taktım. Trabzon'un keşanlarına benziyor. Şimdi siyaset dedim mi yalan demektir. Onun için şimdi çıkıyorlar, böyle yapacağız, şöyle yapacağız. O sözlerde bulunmadıkları zaman ne yapacağız? Değiştireceğiz. Belki daha iyisi gelir. Tabii ki liderlerimizi iyi seçeceğiz ama dişi kuş yuva yapar. Ben Meral Akşener'e çok güveniyorum. İnşallah bizim için yararlı olur. İnşallah da kazanır. Şimdi kadınları devamlı aşağılarlar. Ona demiştiler ki elinin hamuruyla git otur. O elinin hamurunu yoğuruyor ya hamuru. Onun ekmeğini yiyor bu eşleri, adamlar da o kadınları da aşağılıyorlar lütfen. Onlar aşağılansın, aşağılasınlar bizi, biz aşağılanmayalım. Biz yükselelim. Kadınlarımız daha bilinçlidirler. Sen bakma öyle kadınları aşağılıyorlar. Kadınlar olmazsa adamlar ne yuva olabilir ne de insanlığa kendilerini kabul ettirebilirler. Bak, bu çok önemli bir nasihattır. Onun için lütfen beni dinleyen erkek ve kadınlar, lütfen kadınları aşağılamayalım. Kadınları aşağılamayalım dediğim zaman erkeklerimizi de aşağılamayalım. Benim iki tane oğlum var. İlla ki onlara da değer vereceğiz ama benim dediğim şudur: kadınları aşağılamayalım. Kadınlar her zaman yapıcıdırlar. Onun için bu seferki oylarımızı evvelallah Akşener'e vereceğiz. Evvelallah da başarılı olur, yüzümüz ak olur. Ha, olmazsa yine değiştiririz. Çünkü bilemiyorsun iç yüzünü. Ne düşünüyor, ne geliyor, ne gidiyor. Hiç kimseyi anlayamıyoruz da. Onun için Bu sefer Meral Akşener'i tercih edeceğim. Tabii ki bu benim kararımdır. Ama iyi düşünüp iyi oyunu verenlere de saygı duyuyorum. Düşünmeden yok. Düşüneceğiz. Neden kadın yapamazsın ki? Niye yapmasın ki? O üniversitede ders verirken, o talebeleri yetiştirirken, yetiştirdi de. Şey mi yapamayacak? Milletvekilliği mi yapamayacak? Evelallah hepsini yapacak. Ben ona çok güveniyorum. Hani övmek istiyorum. Övdüm de. Bu videomu da birbirine eğer atarsa izleyenler çok memnun olurum. Ve vatanımız için de iyi olur geliyor bana. Aman benim kaptanım, iyi girsen limana. Ne ben öldüm kurtuldum, ne yar geldi imana. İnsanlar tövbeye gelsinler, tövbeye. Dini aldılar oyuncağa. Dinle hareket etmeye başladılar. Allahu Teala'yı Celle Celaluhu aracı edip de yalandan bu millete söz verirsen işte sonumuz böyle felaket oldu. Ben bundan eminim ki bu millete büyük bir terbiye olsun diye Rabbim bu derdi verdi. İnşallah da iyiler hürmetine bu dertten bizi kurtarır. Derdim çoktur, derman yoktur. Ben ölürsem bu hastalıktan ağlayacak kimsem yoktur. Ben ölürsem bu hastalıktan ağlayacak kimsem yoktur. Ağlayacak kimsem yoktur. Allah ağlatmasın bizi Rabbim. Ölümün ömrün hayırlısını versin. Allah bizi imandan ayırmasın. Kimseye de muhtaç etmesin.
Bu kesmek üzere biraz dikkat istiyor. İlmeği kaçırırsak felaket olur. Onun için biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Şişler azalmaya başladı. Kesiliyor. Aradan kontrol ediyorum. 5'er tane ilmek aldı. Eşit olması lazım. Şimdi birer daha kesiyorum. 4 ilmeğe iniyor. Her şişte 4 ilmek alacak. 5 vardı. Şimdi 4'e indik. Ay işte küçüldü. İşte küçüldü. Bak verevlikler başladı. Buradan böylece, buradan da böylece şey yaptı. Kapanıyor. Ama tepesini kapatmasını göstereceğim. O önemli. Püf nokta orada. Küçüldü mü şişler biraz zorlaşıyor burada kapatmak. 4 ilmeğe iniyor. Şişim son. Şimdi 3 ilmeğe inecek. Kapanıyor tepesi çorabın. Şimdi 3 ilmeğe inecek. Bir sıra daha 2 ilmek alınca kapatacağım. Şimdi 3 ilmeğe.
İlme demek ilim demektir. İlmek, ilim, bilmek. Tığla örerken de ilmemiz var. Çorap örerken de ilmeklerimiz var. Yine 3 ilmek kaldı şişimde. Şimdi 3. şişte yine keseceğim. 3 ilmek kalacak. Yine 3 ilmek. Şimdi bir tane daha şişim kaldı 4 ilmekli. O da 3 oldu mu? Şimdi 3 ilmek kaldı. 3 ilmekte şişlerim bir araya geldi. Kapanıyor. İşte buradan lastiği kestim. Parmak ucunun hani buradan dikiş olur çoraplarda ekseri. O havayı vermek için deseni geldim. Böylece burada kesmeye başlayınca buradan bir sıra kestim, bir sıra kesmedim. 2 sefer. Daha iyi duruyor. Ama yaptıkça ustalaşır insanlar. Şimdi burada son kesme. 2 ilmek kaldı. Bu 2 ilmek kestiğim ilmekle arada ördüğüm bir ilmek. Şimdi bunları içiye düşürdüm, kapatacağım. Yine bunu bu tarafa, bu tarafa, öbürünü bir. Bu da ikisi birden alınmış oluyor. O öbür tarafa kesiliyor, bu bu tarafa kesiliyor. Şimdi buradan yine ikisini bir tuttum. Şişler bir araya gelince ip zor çıkıyor. İpi buradan zor alıyoruz tabii. Şimdi bir tane daha kaldı. 3 ilmem. Onu da 2 yapacağım. Bunu böylece aldım. Bunu da bununla kestim.
Şimdi ikişer ilme, ikişer ilme kaldı şişlerde. Şimdi ne yapacağım? Bu kestiğim ilmekleri bir şişe alacağım böylece. Bu kestiğim ilmekler bir şişte. Bunu da yine bunu alacağım. İşte böylece bu kestiğim ilmekler bir şişte. Bunlar bir şişte. Şimdi bunu içine çevireceğim. Nasıl çevireceğim onu da göstereyim. Buradan elimi sokuyorum. Alttan elimi sokuyorum. Böyle. Bu çorap öyle patik doldurmuşlar internete. Bu hiç verilmedi tahminim. İnşallah bu böylece kesilen ilmekler bir şişte. Bunu böyle bu ipliğin tarafından, ipin tarafından, ip nerede? Bu ucuda, bu taraftan bunu getiriyorum. Şuradan içeriye geçiriyorum. Bunu da aynı yönden böyle içeriye geçiriyorum. Bunları içine çevireceğim. Şimdi kapatacağım. Bu bak puf noktası. Bunları burada içeri verdim. Ne yapıyorum? Çorabı elimden çıkarıp ipimin ucunu biraz çekiyorum. Böylece. Buradan dikkatle, çok dikkatle 1, 2, 3, 4 ilmemi tuttuğum zaman, buradan 4 ilmemi tuttuğum zaman yavaş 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 bunu bu tarafa aldım. Şimdi de bunu. Burasının püf noktası çok önemli. Çünkü burada keserken ilmek kaçırdın mı bozulur. Döneceksin geri, bir daha başlayacaksın onu yapmaya. Onun için burada dikkat etmek lazım. Yine buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmemi tutup yine böyle tutuyorum ilmemi. Bu şişi böyle geçiriyorum. Döndü içe. Bunun böyle ucunu tutuyorum. Bir bu ilmemi alıyorum. Benim tarafımdaki şişteki ilmemi alıyorum şişe. Bir de bu öteki şişteki ilmeği alıyorum. Böyle. Bu ipin Alıyorum elimi, buradan bunu dokuyorum. Bunu itiyorum. Yine bunu da dokuyorum. Ne yaptım? İkisini bir ilmek yaptım. Şimdi tekrar bunu yine üçüncü ilmeği aldım. Yine böyle itiyorum ki kaçmasın ilmeklerim. Yine bunu da aldım. Şimdi bu arkadaki önce ördüğüm ilmeği bunun üzerinden kesiyorum. Tekrar üçüncü ilmeği, ikincileri tokudum, kestim. Şimdi üçüncü ilmeği alıyorum. Yine bunu itiyorum yokuşa, ilmeğim kaçmasın. Bunu alıyorum. Yine bunu bundan kesiyorum böylece. Şimdi dördüncü ilmeği alıyorum. Tamam, bu bitti. Dördüncü ilmek. Şimdi bu da bitti. Şimdi bunu bu içinden gelen uç. Yine bunu böylece kestim. Bunun içinden bu ipimi kopartıp, of ne dakika sıkıymış. Of, çok sıkıymış. Sağlam ipmiş. Patik ipi. Bunu böyle çıkartıyorum. Bir düğüm daha da buraya atıyorum. Bunu böyle zor kesip kısaltıyorum biraz, gereksiz fazlası. Şimdi bu ipimi içinden çekip alıyorum. Yumaktaki ipi. Bu böylece bunun şimdi ters kısmı. Ben şimdi bunu çevireceğim. İşte çorabım meydana çıktı. Burası şeyi, burun kısmı. Çorabım böylece çıktı. Bazıları bunları ayaklarına giyiyor. İşte şeylere, mankenlere koyup ayak mankenlerine şık gösteriyor. Ama bunu ayağına giydiğin zaman çok güzel duruyor. Ben çok beğeniyorum. Çok da kullanıyorum. Çok da hediye yapıp veriyorum. Hoşça kalın. İnşallah anlatabildim. İzlerseniz, videomu atarsanız çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.